Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok etkili beyazlatıcı bir maske tarifiyle geldim. İnanın ilk uygulamada dahil cildinizin beyazladığını hissedeceksiniz. Düzenli uygulamada da kalıcı bir beyazlık elde etmiş olacaksınız. Dove sabun kullanacağım ve bir de domatesim var. Gördüğünüz gibi önce domateslerimi rendeliyorum. Ben burada çeri domates kullandım. Siz isterseniz normal büyük domates de kullanabilirsiniz. Daha kolay rendelemek için kenarlarından kesiyorum. Ortasından da kesiyorum ve rendeleme işlemini daha kolay yapabiliyorum. Sadece içini kullanıyoruz. Dış kabuklarını rendelemiyorum çünkü onları kullanmayacağız. Domatesiniz iri taneli ve çekirdekli ise onu süzmeniz gerekebilir. Ama benim domatesim gibi normal püre halinde ise onu süzmenize gerek yok. Süzmeden de direkt maskede kullanabilirsiniz. Şimdi ise Dove sabun kullanacağım. Dove sabunum normal kremli olan bir sabun. Kremsizi de olabilir. Rendeliyorum arkadaşlar. Yapacağımız kür aynı zamanda cildimizdeki oluşan lekeleri de yok edecek ve azaltacak. Ben böyle 2 yemek kaşığı kadar rendeledim sabunumu. Rendelediğim domateslerle birlikte karıştırıyorum. İki malzeme birlikte olduğu zaman çok etkilidir ve cildinizi beyazlatan da bir yöntemdir ayrıca bu. Sabun taneleri eriyene kadar karıştırdım ve krem haline getirdim gördüğünüz gibi. Temiz cildinize uygulayabilirsiniz. Haftada 4 kez uygulayabilirsiniz bu yöntemi. Hatta cildiniz hassas değilse, her maskeyi kaldırabiliyorsa her gün de yapabilirsiniz. Akşamları yapmanızı öneririm ben size. 20 dakika, yarım saat kalması bile yeterli olacaktır. Gün içinde yaparsanız sonrasında soğuk ya da ılık suyla durulayabilirsiniz. Duruladıktan sonra inanın aynada cildinizdeki beyazlığa siz bile şaşıracaksınız. Şimdi size yine domates ve pirinç unu kullanacağım. İkinci bir tarif vermek istiyorum. Bu da yine cilt beyazlatmada çok etkilidir.
Hepimizin elinin altında olan malzemelerle yapacağımız hem de cildimizdeki birçok probleme fayda sağlayacak harika bir tarif arkadaşlar. Domatesin içeriğindeki yüksek miktardaki antioksidan ve belirli asitlerden faydalanmış olacağız. Cildinizde eğer güneş lekesi varsa, sivilce lekeleri varsa ya da çok fazla renk eşitsizliği varsa inanın içerisinde bulunan asitler onları kurutmuş olacak ve cildinizde çok fazla sivilce varsa, aşırı yağlıysa, gözenekli bir cilt ise bu maske size çok iyi gelecek. Domatesi bu kez pirinç unu ile birlikte kullanıyorum. Ortadan ikiye kestiğim domateslerimi pirinç ununa batırıyorum ve cildimdeki problem neredeyse o bölgeye sürüyorum. Domates pirinç unuyla birleşince cildimdeki fazla yağı alıyor ve gözeneklerimin derinlerine kadar ulaşıyor. Eğer cildinizde baya baya bir yağlanma varsa, hatta renk eşitsizliği de varsa inanın bu uygulama çok büyük bir etkiyle size iyi gelecektir. 5 dakika boyunca bu işlemi bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Cildimizde renk eşitsizliği varsa ve aşırı matlaşmış ise ben bu maskeyi günde bir kez yapıyorum. Uygulamamız ayrıca gözeneklerin içerisinde temizliyor. Yine temiz cilde uygulayabilirsiniz. Daha fazla tarif için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.